Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle RanSpiny kodlamasını yapacağız. İlk olarak bilgisayarımıza Arduino IDE'yi indirmemiz gerekiyor. Bunun için önce Arduino'nun ana sayfasına giriyoruz. Sayfanın üst kısmında bulunan Products yani ürünler menüsüne tıklıyoruz. Açılan sayfada Arduino IDE seçeneğini bulup tıklıyoruz. Arduino IDE'nin sayfasına girdikten sonra sayfanın ortasında yer alan kısımdan işletim sisteminize uygun olan sürümü seçiyorsunuz. Windows veya Linux. Ardından indir butonuna tıklayarak indirme işlemini başlatıyoruz. İndirme tamamlandıktan sonra kurulum dosyasını açıp Arduino IDE'yi bilgisayarımıza kuruyoruz.
Arduino IDE'yi kurduktan sonra Ran Block Games sayfasına gidiyoruz. Sayfanın üst kısmında bulunan Hakkımızda bölümüne tıklıyoruz. Ardından Kaynaklar sekmesine geçerek RanSpiny kodlarına ulaşıyoruz. Kodları indirdikten sonra genellikle .zip dosyası şeklinde gelir. Bu dosyayı açmak için WinRAR programını kullanıyoruz.
Arduino IDE'yi açtıktan sonra indirdiğimiz kodun içinde yer alan kütüphane adını kopyalıyoruz. Ardından Arduino IDE'nin yan kısmında bulunan Kütüphane Yöneticisi menüsüne tıklayıp Kütüphane Yöneticisi seçeneğini açıyoruz. Sağ üst köşedeki arama çubuğuna kopyaladığımız kütüphane adını yapıştırıyoruz. Çıkan sonuçlardan doğru olan kütüphaneyi bulup Yükle yani Kur butonuna tıklayarak kütüphaneyi yüklüyoruz.
Kütüphaneyi kurduktan sonra Arduino IDE'nin üst kısmında bulunan Araçlar menüsüne tıklıyoruz. Açılan menüden önce Kart, Board seçeneğine girerek kullandığımız Arduino modelini seçiyoruz. Örneğin Arduino Uno. Ardından yine Araçlar menüsünden Port kısmına geliyoruz. Burada Arduino'nun bağlı olduğu portu seçmemiz gerekiyor. Tüm bu işlemleri yaptıktan sonra Arduino IDE'nin üst kısmında bulunan Yükle yani Upload butonuna tıklayarak kodu kartımıza yüklüyoruz. Kodu başarılı bir şekilde yükledikten sonra artık cihazın keyfini çıkarabilir ve projeyi test etmeye başlayabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkürler, bol projeli günler dileriz.